Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ZTE ZXHN H168A modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modem üzerinde bulunan DSL ışığınız sabitlenmeyeceği için internet ışığınız yanmayacak ve bağlantı sağlanamayacaktır. Daha önceki yazılarımızda www.freeteknoloji.com üzerinde ZTE ZXHN H168A modem kurulumunu detaylı şekilde incelemiştik. İsterseniz aşağıdaki linklerden adım adım kurulum aşamalarını inceleyebilirsiniz. Söylediğimiz gibi modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılması gerekiyor. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım arkadaşlar. Modeminizin kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, PON ve DSL bölümleri yer almaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. PON bölümüne ev telefonunuzun bağlı olması gerekiyor. DSL bölümüne modeminizin arkasındaki DSL bölümüyle bağlantı yapılması gerekiyor. Modemin arkasındaki DSL bölümümüz ve splitter'ımızın DSL bölümüyle bağlantı yapılması gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız arada splitter kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modemin arkasındaki DSL bölümüne takabilirsiniz. Yani arada splitter kullanmayacağız. Herhangi bir bağlantı kablosu kullanmayacağız. Dışarıdan gelen ana hattı ya da prizden gelen ana hattı direkt olarak modemin arkasındaki DSL bölümüne takabiliyoruz. Modem kurulumu bilgisayar üzerinden yapılandırmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Evinizde bilgisayarınız varsa bilgisayar üzerinden Ethernet port üzerinden bağlantı sağlayabilirsiniz. Eğer evinizde bilgisayar yoksa kablosuz ağları tarattırdığınızda modeminizin altında yazan kablosuz ağ adını göreceksiniz. Buradan bağlantı yaparak kuruluma geçebilirsiniz. Sizin de bağlantınız bu şekilde ise modeminizin üzerinde bulunan DSL ışığının sabit olarak yandığını göreceksiniz ve bu şekilde ise kuruluma geçebilirsiniz. Eğer yanıp sönüyor ya da hiç yanmıyorsa iç tesisatınızda ya da şebeke tarafında bir sorun olabilir. Servis sağlayıcınızın çağrı merkezinde görüşerek kontrol ettirebilirsiniz. Aşağıdaki linklerden yine servis sağlayıcılarının çağrı merkezi numarasına ulaşabiliyorsunuz. Evet, modem bağlantılarının doğru olduğunu ve DSL ışığınızın sabitlendiğini düşünerek modem kurulumuna geçiyoruz arkadaşlar. Web tarayıcınızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basalım. Karşımıza gelen kullanıcı adı ve şifre ekranında kullanıcı adımız küçük harflerle admin olacaktır. Kullanıcı adımız küçük harflerle admin olacaktır. Yine şurada yazımını gösterelim. Küçük harflerle admin. Şifremiz küçük harflerle Türk Telekom arkadaşlar. Birleşik olarak Türk Telekom. Oturum aç butonuna basıyorum. Karşıma yeni şifre ve onaylanan şifre bölümü geliyor. İstersen bu şifreyi bu ekranda değiştirebilirim. Türk Telekom şifresini istediğiniz bir şifre yaparak geçebilirsiniz. Uygula yaparak geçebilirsiniz. Ya da isterseniz şifreyi değiştirmeden geçebiliyorsunuz. Eğer bu ekran gelmiyorsa, şifreyi kabul etmiyorsa modeminizin arkasında bir resetleme butonu var arkadaşlar. Reset butonuna basılı tutarak modemi resetleyebilirsiniz. Modemi resetlediğinizde modem üzerindeki ışıkların söndüğünü göreceksiniz.
Yine aşağıdaki linklere modem nasıl resetlenir bırakacağım. İsterseniz resetleme adımlarını aşağıdaki linklerden ulaşarak öğrenebilirsiniz. Her modemde resetleme adımları farklıdır arkadaşlar. Yanlış yaparsanız resetleme adımını geçemeyebilirsiniz. Bu adımı geçtikten sonra şifreyi değiştirmiyorum. Geç butonuna basıyorum. Karşıma güvenliği arttırmak için şifreyi değiştirmek isteyip istemediğimi soruyor. Tamam diyorum. Ve modemin arayüz ekranı geliyor. Bu ekranda kolay kurulum bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Ekranın en üst bölümünde kolay kurulum bölümüne basıyoruz. Daha sonra ekranın sol tarafında kolay kurulum sekmesi var. Buraya tıklıyorum. Karşıma kolay kurulum ekranı geliyor. Burada ileri butonuna basıyoruz. İleri butonuna bastığımızda karşımıza kullanıcı adı ve şifremizi soran ekran gelecek arkadaşlar. Bu ekranda servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Hangi servis sağlayıcıyı kullanıyorsanız bu modem Türk Telekom tarafından verildiği için gördüğünüz gibi domain adı sabit olarak geldi. Eğer Türk Telekom servis sağlayıcısını kullanıyorsanız buraya servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Domain adı gömülü olarak geldiği için herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Şifremizi yazıyoruz ve ileri butonu basıyoruz. Eğer kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı Türk Telekom'un dışındaysa, yani TürkNet, Vodafone, Superonline, D-Smart, Millenicom, Vodafone gibi birçok servis sağlayıcı var. Bunlardan biri ise bu modemi diğer servis sağlayıcılarda da kullanabilirsiniz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? TTNet'ten başka bir internet servis sağlayıcısı kullanmak için buraya tıklayın butonu var. Buraya basıyorum. Buraya gördüğünüz gibi domain adı siliniyor. Buraya istediğim servis sağlayıcının domain adını yazabilirim. Örneğin bu şekilde. Domain adları servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösterir. Her servis sağlayıcının farklı bir domain adı vardır. Yine bunu web sitemizde paylaştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden tüm servis sağlayıcılara ait domain adlarını bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi yer alıyor. Ben kendi servis sağlayıcımı yazayım ve ileri butonuna basıyoruz. İleri butonuna bastığımızda arkadaşlar karşımıza kablosuz ağ ayarlarını yapılandıracağımız ekran geliyor. Bu ekranda modemimizin Türk Telekom bu modemde arkadaşlar 2.4 GHz ve 5 GHz olmak üzere iki şekilde kablosuz ağ desteği veriyor. Daha önceki modemlerde vermiş olduğu Türk Telekom modemlerde 5 GHz desteği yoktu. İlk kez bu modemde ZTE ZXHN H168A modemde 5 GHz desteği sundu. Daha önce bu modemin bir benzerini 298A olarak GPON fiber abonelerde kullanılıyordu. Bu modemde de 5 GHz desteği verildi ve artık VDSL aboneleri de 5 GHz'lik destekten yararlanmaya başladılar. İsterseniz ikisini de aktif edebilirsiniz açık butonlara basarak. İsterseniz 5 GHz'i pasif hale ya da 2.4 GHz'i pasif hale getirebiliyorsunuz. Bu 5 GHz neydi arkadaşlar? Kullanmış olduğunuz cihazlara göre değişkenlik gösteriyor. Uzak mesafelerde kullanabiliyorsunuz. 2.4 GHz'i, 5 GHz'de kısa mesafelerde kaliteli yayın almanızı sağlıyor. Modem özelliğinden dolayı yüksek hızlara kadar bağlantı sağlayabiliyorsunuz modemde. İki şekilde de bağlantı sağlanabiliyor.
Modem özelliklerini aşağıdaki linklerde bırakacağım. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Bu modem üzerinden 2.4 GHz olarak 300 megabit'e kadar bağlantı sağlayabiliyorsunuz. 5 GHz üzerinden de 867 megabit'e kadar hız alınabiliyor normal şartlarda. Şimdi 2.4 GHz için servis adı bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor. Örneğin ben kendi adımı yazayım. Siz de kendinize göre bir isim yazabilirsiniz. Free Teknoloji 2.4 GHz yapıyorum. Kanal bölümü normalde otomatik olarak gelir arkadaşlar ama isterseniz buradaki kanal modlarından birini seçerek frekans değiştirebilirsiniz. Etrafınızdaki kanal frekanslarına göre çakışma yaşamak istemiyorsanız buradan bir kanal modu seçebilirsiniz. Bu kanal modları önemli. Her frekansta farklı sinyal alınıyor. Ve kablosuz ağlarda kısa mesafede kaliteli sinyal ya da kablosuz ağınızın mesafesini arttırabiliyorsunuz frekanslara göre. Bunu da yine web sitemizde paylaştık. Aşağıdaki linkleri de bırakacağım. Siz de buradan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir kanal modu seçiyorum. Mod bölümünde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Şifre bölümüne en az 8 haneli, içerisinde bir büyük bir de küçük harflerden oluşacak şekilde bir kablosuz ağ şifresi seçiyorsunuz. Seçmiş olduğunuz şifre burada gördüğünüz gibi güçlü ya da zayıf şeklinde uyarı veriyor. Nasıl bir şifre seçmek istediğinizde siz kendiniz karar veriyorsunuz. 8 ile 63 karaktere kadar değer girebiliyorsunuz arkadaşlar. 5 GHz olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 GHz'de aktif etmek istiyorsanız bazı cep telefonları ya da bilgisayarlarda 5 GHz desteği bulunuyor. İsterseniz aktif edebilirsiniz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda bu ayarları yaptıktan sonra her iki cihazı da görüyorsanız, yani 2.4 GHz ve 5 GHz'de görüyorsanız cihazınızın 5 GHz desteği var anlamına gelir. Yalnız bunu açmanıza rağmen, yani bu ayarları yapmanıza rağmen sadece 2.4 GHz'i görüyorsanız cihazınızın, yani cep telefonunuzun ya da bilgisayarınızın 5 GHz desteği yok demektir. Sadece 2.4'ten bağlanırsınız. Kablosuz SSID bölümüne 5 GHz olarak da yine kendi ismimi yazıyorum. Bunu da 5 GHz olarak yazıyorum karışmaması için. Yine kanal modunu istediğiniz bir kanal modu seçebilirsiniz. Bunları değiştirmiyoruz. Şifreyi değiştirmiyoruz. Ya da değiştirmek istediğiniz bir şifre varsa yazabilirsiniz. İleri butonuna basıyorum. Burada gördüğünüz gibi yapmış olduğunuz değişiklikleri içeren ekran geliyor. Siz de hangi yapmış olduğunuz değişiklikleri burada görüyorsanız, eğer burada bir sorun yoksa ileri uygula butonuna basarak kaydediyorsunuz. Eğer buradaki görmüş olduğunuz kullanıcı adınız, şifreniz hatalıysa, kablosuz ağa verdiğiniz isim hatalıysa buradan geri butonuna basarak yine değişiklikleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygula butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ayarlarımız kaydedildi. Modem arayüzüne döndü. Siz de bu şekilde modeminizin ayarlarını yapılandırabilirsiniz. Hemen modem arayüzüne tekrar girmeye çalışalım.
Modemimizin arayüz şifresi yine Türk Telekom'du. Gördüğünüz gibi modemimizin ayarları yapılandırılmış. Modemin şifresi nasıl değiştir onu gösterelim arkadaşlar. Modem arayüzüne girdiniz. Kablosuz ağ şifresini değiştirmek istiyorsunuz. Kolay kurulum ayarlarına girersiniz. Fakat sadece ayarları yapmadan direkt kablosuz ağ şifresini değiştirmek isterseniz ekranın sol bölümünde kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümde buradan isminizi değiştirmek istediğiniz ismi değiştirebiliyorsunuz ya da şifreyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, modemimizin ZTE ZXHN H168A modemimizin modem kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Siz de bu şekilde modem ayarlarınızı yapılandırarak kurulum adımlarını tamamlayabilirsiniz. Aklınıza takılan ya da yapamadığınız herhangi bir işlem olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız yardımcı olmaya çalışabiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.